Evet, bir sonraki <clears throat> Rocket League videomuza tekrardan devam ediyoruz. Şu üzerimdekini bir arkadaş sormuştu, yazmıştım ama şöyle göstereyim. Şu ani donma diye bir item var. Yani oyunun bana kendi verdiğiydi herhalde bu. Bu da kaslı çocuk yazıyor. Kaslı çocuğun, hatta grisiymiş, Titanium White zannediyordum. Buradan, bu da hangileriydi bunlar? Ama bizim diğer renk buna mı dönmüş? Şöyle yapalım. Neydi o? Rocket Pass'ten düşen itemlerden düşüyor bu lastikler. Normalde bulamıyorsunuz. Yani Rocket Pass almanız gerekiyor bunun için. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Videolarımıza devam edelim. Boşluk vermeden. Her gün, her gün video bundan sonra. Bundan sonra her gün video. Her gün böyle bir tür oyun. Aa, ben şeyi keyboard'a eklememişim ya. Bak. Nasıl unutuyoruz görüyorsunuz değil mi hemen? Her zaman keyboard koyarız koyarız. Keyboard'u unutuyoruz. Hop, şöyle bir tık daha dokunabilirdik. Yani maç bulmuyor musun ya? Niye ki? Böyle bakalım gene bug'a mı girdi diyecek değil mi? Buldu. Evet. Şöyle seri bir şekilde hemen başlayalım. Hemen şöyle bakıyoruz. Karşıda üçlü pireler var. Pis pireler. Lanet olası pireler. Nefret ediyorum şu üçlü girenlerden ya. Bize göre hep avantajlı oluyorlar çünkü. Bir tane oyuncuları iyi olup bize de kötü geldi mi? Oyunu çok şeye sokuyor. Sıkıntıya sokuyor. Ha, belki işlerinden biri de o kadar kötüdür ki belki bizim avantajımız olur budur. Ya bu neydi şimdi? Hiç benim gibi bir adama yakışıyor mu öyle bir hareket? Ha? Kendi kendime bir sorayım. Hiç yakışıyor mu bana? O ona vurursa diyecektim. Hayır canım, sen de ona da vurma artık. Aa, yetişemedik. Hemen şuna dönelim. Oo. Oo. Bizimki kesti. Güzel. O adam ona dokunsaydı biraz sıkıntılı olacaktı. Ben de şuradan gene dedim bir kesebilir miyim diye de. Çok güzel. Aa! Arkam dönüktü. Ha, bizim için sıkıntı değil biliyorsunuz. Arkamızda dönük olsa her türlü. Çok iyi dokundu ya, helal olsun. Hadi bir boost çık. Çık. Tam time'ı. Helal sana. Ya onu niye bana da bırakabilirdin? Orada biz de vardık. Biz de oyuna para verdik. Vur ona. Ah be. Dedim acaba fake'ler miyiz ama.
Ve dedim bakayım bir sıkıştırmaya çalışayım topu. Geç onu da. Adamsın sen. Bir o kaldı. Oha. O da çok fena vurdu zaten. Aa! Yemin ediyorum şu bazı pozisyonlar beni öyle bir zorluyor ki. Ikına ıkına oynuyorum yani. Cidden ıkına ıkına oynuyorum. Hadi canım sen de ya. Bana. Bak bana. Ben burada bir adam görsem mesela direkt o adama doğru atıyorum. Ama bu arkadaşlar onu yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar acaba? İlla ileri vurayım. Hep ileri. Geri yok. Hep ileri. Oo. Benden önce vurdu arkadaş. Şu boost'u ben alır mıyım? Alırım. Şöyle bir devam ettirelim. Harika oldu. Tam timinginde böyle. Dokunma ona diyecektim. Gelen var mı? Yok. Kes onu. Harikasın. Kendini feda etti, gene kesti çocuk. Dedi ki ben takım için kendimi gerekirse feda ederim. Hı. Hop. Bir de şöyle. Onun beyni yandı. Beyni. Adamda beyin diye bir şey kalmadı şu an. Of, çok güzel pas çıkarttı bu arada ama. Şöyle. Dedim biraz gider mi diye de çok yavaş gitti ya. Neden öyle gitti acaba? Şöyle biz bir çıkalım. Neden öyle çıktık? Çünkü adam aslında değecek zannettim. Bıraktım o topu. Adam da değmeyince ben de bırakınca öyle. Havada kuğu gibi süzüldük kaldık. Eyvah, sıkıntılı bir pozisyon. Al bakalım. Biraz arkasına düştü. Yetişemedim. Güzel, sıkıntı yok. İyi geçirdi, güzel. <laughs> Güzel bir şey denedi de o topun kaleye gitmesi lazımdı tabii onu yapabilmesi için. Yine de güzeldi. Karşıda evet bir kişi aslında öyle çok totalimsi fazla şeyler yapmıyor ama gene de arkadaşlar iyi bir oyun çıkarıyorlar. Oo, kaleye de gitme. Şöyle skorlara bakıyorum. Skorlardan birazcık kimin neler yaptığını az buçuk anlamaya çalışıyorum. Çünkü ya hayır işte bak. Bu miskilikler hiç bana yakışmıyor. Çok yakındı. Oo, güzel bir drift ve güzel bir hareket.
<laughs> Eğer ki beni fark etmeyip de hiçbir şey yapmasaydı yüksek ihtimalle vurduğum top kaleye girebilirdi. Senin vuracağın yer belli arkadaşım. Ama neden vurmadın? Neden vurmadığını bana söyler misin? Vurmana göre ben gidiyordum. Sen vurmayınca ben kaldım öyle. <gasps> Hayır. Ben bu maç gerçekten sıçtım yalnız bu arada. Ha. Yani tamam team play'de birazcık bir şeyler yapıyoruz ama bireyselde birazcık sanki sıçış time. Ona dokunsam gol diyor. Yok böyle bir şey. <sighs> Bu maç çok kötü oynuyorum. Gerçekten. Ya kazanırsak bile Allah tarafından herhalde. Verdiğimiz fitre, zekat falan onlarla diye düşünüyorum. Aslında mantıklı bir şey yapabilirdik ama güzel kaldıramadım topu ya. Sen nereden çıktın lan? Güzel. Birbirimizi de fakeliyorsun. Hayır. Hayır, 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 hayır. Abi de arkamda adam. Vallahi buna her türlü değmem lazım benim. Yapacak bir şey yok. İyi ve güzel oldu. Vallahi bir şey diyeyim mi? <laughs> Ben çok zorlandım bu maç. Niye bilmiyorum. Ama güzel oldu son kapanış. Ha dediğim gibi yani fitre, zekat, <laughs> sadaka bunlar hep bazen oyunlardan çıkabiliyor böyle. Neyse güzel oldu. Biraz zorlu bir oyun oldu benim için. Çok misledim ya. Bir iki tane mi ne misklik attım ya resmen böyle. Çok kritik yerde bir de. Hani arkamda bir adam olmasa gol yiyeceğiz pozisyonu. Neyse olsun olsun, fena değil. Biz ne ara küme 3'e düşmüşüz? Hayda. Oğlum biz küme 4'te değil miydik? Ben ne ara küme 3'e düşürdüm bunu? Arada çaktırmadan oyuna girdim de küme 3 mü olmuş acaba? Ne olmuş? Neyse sıkıntı yok. Çıkarız. Rütbe çıkmak bizim işimiz. Pardon, rütbe düşmek bizim işimiz. <laughs> Nereye çıkıyoruz ya? Kaç sezondur oyun oynuyoruz? Çıkabildiğimiz rütbeye şampiyonların içinde geziniyoruz yani. Birine soruyorum kaç saatin var? İşte 1200 saat. Rütben de Grand Şampiyon. Seninki ne? Şampiyon. <laughs> Grand Şampiyonla alakası yok. Çocuğa soruyorum işte ne kadar saatin var? 500 saat. Rütben ne? Abi şampiyon 1'e geldim. Ulan diyorum acaba ben mi beceriksizim ya? Ben mi oynamayı bilmiyorum. Ama görüyorsunuz da ya gerçekten. Benim hayattaki şanssızlığım gerçekten çok fazla. Birçok konuda öyle. Bu oyuna da yansıyor sanırım. Hani şanslı olduğum konular elbette var ama şanslı olduklarımın yanında biraz böyle devede kulak.
Hadi oğlum maç bul ya. Maç bul ya. Maç atmak istiyorum ben ya. Şu an deli gibi maç oynamak istiyorum. Bu oyunu oynarken böyle azimli oynayınca daha iyi oluyor. Bu arada klavye çalışıyor değil mi? Hiç bakmamıştım ben. Açmışım sadece. Evet. 2'ye 1, 2'ye 1. 2 pireye 2 pire. Hangi pireler acaba daha iyi? Bizim pireler mi onların pireler mi? Şu an için sanki bizim pirelerden biri çöp gibi. Hop. Tamam, bumpladım beni. Bump oldum. Kedi sesini duyuyorum senin. Kedi gibi viyaklıyorsun ama. Aha, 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 aha. Ya hadi be. <laughs> Çok güzel var ya. Aslında yemledik onları da. Gol mü? Yakındı. Çok güzel böyle pazara gönderdik de. Ama çok şeyi açıldı ya şöyle. Bir de biraz da boostum olsaydı daha tatlı bir vuruş atabilirdim orada. Bizde de bunun Titanium White'ı var. Az önce düştü bu arada. Adamın attığıyla bizim gol patlamamız aynı. Hadi bakalım kedicik. Pisi pisi. Oo. Kestin onu. Oradan kaldırdın ve taşıdın diyecektim de vurmayı tercih etti. Aslında orada taşısa daha da güzel de olabilirdi. Ve adamlar gerçekten sıçtılar orada. Keseceksin sen. Şu arkadaki vuracak ona. Bize kadar gelir de arkam dönüktü, o yüzden cesaret edemedim. Hop patladım gene. Bana mı orta açtırıyorsun sen? Onu kesmesem? Gerçi bizim adam da kesti sanırım. Ya şu kedi viyaklıyor var ya oyunda. Beni sinir ediyor şu kedi viyaklaması ya. Bana atsaydı keşke onu. Güzel. Bana atsaydı orada da şöyle bir dokunsaydım da bir kapanışı yapsaydım. Yani şu top bana gelseydi size güzel jenerik bir gol ayarlamıştım böyle. Ama maalesef olmadı. Hayaller hayatlar. Güzel. Orta gelir mi? Ah. Şşt lan kedi kaç. Pist. Ama bizim kedi birinin içinden geçti. Şöyle. Bak bir vuracaksın ona. Orta gelecek. Ona ben de şöyle yapacaktım. Bana çarpacaktı ama. Bilmiyorum, hesaplamalar olmuyor bugün ya. Aha adam değersiz sıkıntılı. Onu kesme işte. Bir bak arkana. Bir tur bir baksan beni göreceksin orada. Şöyle. Birbirlerinin içinden geçiyorlar. Of, çok güzel. Olmadı. Olmadı. Bizimki kesmedi.
Pinçlendi o top sanırım değil mi? Evet. Boostumuz az. Dikkat etmeliyiz. Ben niye bizim bir adamla hep çarpışıyorum? Ona bir tur daha sen değersin ya. Kesmeyeceğim onu. Şöyle keseceğim kesersem. Oo, helal olsun. Bu tehlikeli. Değilmiş. Bak pas çok iyiydi. <laughs> Aslında pas değildi ama. Tam ayarı yapamadık ya. Şu sıra ayarsız oynuyorum sanırım ya. Dengelerim mi kaçmış? Ne olmuş? <laughs> Ne oldu? Havadayken patlayamadım mı? He? Pislik seni. Oo, bunu yedik. Adamı görüyorsun. Ben havadayım ya. Adam havaya hedef olup havada vurmaya çalışıyor. O kadar pislik karşıdaki biri. Biz temiz oyun oynuyoruz. Bir pislik insan değiliz biz. Biz temiz insanız. Bazen yeri geliyor pislikleşebiliyoruz ama bazen temiz oyunlar oynuyoruz. Şöyle bir yapalım. Şöyle direkt beklenmeyen bir orta olsun diye. Çok hızlı olmuş sanki. O boost'u bizimki alsın. Ben şunu alıp woohoo, severim böyle topları. Gel oğlum. Teşekkür ederim. Ya ben niye patlıyorum ama? Topu geçirmiştim orada. Güzel. Ya ama yaptığım hesaplamalara göre matematiksel <laughs> hesaplarda ona vurmam lazımdı. Sekeceği şeydi ama şurada değmem lazımdı ona. Şu topa. Olmuyor. Olmuyor. Bizimki vuracak dedim ona ama ya. Vurur dedim. Allah'ım tam hapşıracak zamanı buldum. Yemin ederim tam hapşıracak zamanı buldum ya. Mikrofonu kapattım ama tam hapşırıyordum o sıra. Şurada da hani çıktı ama ulan dedim değer inşallah, değmezse de ben atlayayım diye. Ama orada iki kere arka arkaya hapşırınca arabanın <laughs> kontrolünü biraz kaybettim. Ne oldu lan? Bizim adama niye vurdum ben orada?
Hayda, şuna dokunmam lazımdı. Vur vur vur, yenileceğiz yoksa. Vur. Aslında buna neden böyle bir şey yaptığımı anlamış bile değilim ama. Şöyle yapalım. Vur ona. Biraz daha düzgün vur ya. Biraz daha. Çok aynı yerde geziyoruz şu an üçümüz de. Ama 10 saniye kaldı, yapacak bir şey yok. Ah. Ona vurmasaydı. Dur bakalım, hala maç bitmiş değil ama. Çok açıldı. Üzdü. Gerçekten. Hapşırırken gol yemek. <laughs> Gerçi orada aslında o hata benim, hani o yediğimiz gol benim de pek hatam sayılmaz. Çünkü öndeki adam zaten atlamıştı ona. Atlamadığına ben hani vuramazsa belki iş yaparım diye düşünerekten atlamıştım. Alsın gene bir galibiyet, bir yenilgi. Devam ediyoruz serimize. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar.